Değerli misafirlerimiz, kıymetli konuklarımız, muhakkak ki her iyiliğin bir öncülüğü vardır. O iyiliğe öncülük eden gizli kahramanlar vardır. Hakikaten Sorgunumuzda 4-6 yaş Kur'an kurslarının yaygınlık kazanmasında çok büyük emekleri olan ilçe müftümüz Sayın Mustafa Kayış hocamı açılış konuşmalarını yapmak üzere alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Çok kıymetli meslektaşım, çok kıymetli misafirlerimiz, kıymetli öğretmenlerim, Kur'an kursu hocalarım, çok kıymetli çocuklar, hepiniz bugünkü düzenlemiş olduğumuz programa hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz efendim. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Peygamber Efendimiz böyle buyuruyor. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Buna şeksiz şüphesiz iman ediyoruz. Elhamdülillah. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam içerisinde Kur'an okunmayan ev harabe bir yıkıntıya benzer buyuruyor. İşte bu çocuklarımız her birimizin evlerini harabe olmaktan çıkartacak, köşklere çevirecektir inşallah. Değerli misafirlerimiz, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek, temel dini bilgileri öğrenmek, yani inanç esaslarını, ibadet esaslarını, ahlak esaslarını, adab-ı muaşeret kurallarını, Peygamber Efendimizin hayatını kısaca öğrenmek, mesleği ne olursa olsun, görevi ne olursa olsun, her Müslümana, kadın olsun, erkek olsun, farzdır, gereklidir. Diyanet İşleri Başkanlığımız, anayasada kendisine verilen din konusunda toplumu aydınlatma görevi çerçevesinde ilçe müftülükleri aracılığıyla, il müftülükleri aracılığıyla, Kur'an kursları aracılığıyla insanlarımızın bu vazifesini, yani dini öğrenme, yetecek kadar en azından öğrenme vazifesini yerine getiriyor. 4 yaşından, 5 yaşından, 6 yaşından başlamak üzere 80'ine kadar, 90'ına kadar Hafızlık kurslarıyla, 4-6 yaş grubu Kur'an kurslarıyla, gençlik koordinatörlükleriyle, aile dini rehberlik bürolarıyla, ihtiyaç odaklı Kur'an kurslarımızla, cami derslerimizle, hutbelerimizle, vaazlarımızla bu görevimizi yerine getirmeye gayret ediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, bu bağlamda Sorgunumuzda 30 tane 4-6 yaş grubu sınıfımız var. Elhamdülillah. 20 tane hafızlık sınıfımız var. Şükürler olsun. Geçen yıl bu hafızlık kurslarımızdan 32 tane yavrumuz, 20 tane kızımız, 12 tane erkek öğrencimiz diplomalarını alarak yapmış olduğumuz icazet merasimleriyle kurslarını tamamladılar ve İmam Hatip eğitimlerine devam ediyorlar. Kıymetli kardeşlerim, bizler 4-6 yaş grubu kurslarımızda çocuklarımıza ne öğretiyoruz? Velilerimiz eve geldiklerinde çocuklarımızın çalışmalarında bunu görüyorlar ama ben genel olarak bir tekrar edeyim. Az önce gördünüz, çocuklarımız Kur'an-ı Kerim'i, ben hafızım, bütün okudukları ayetleri takip ettim. Hemen hemen hatasız ve okuyuş kaidelerine uygun, tecvide, telaffuza uygun bir şekilde okudular. Ben hocalarını yürekten tebrik ediyorum. Gerçekten büyük bir emek verilmiş. Evet, bir alkış rica ediyorum. Şimdi bu çocuklarımız Kur'an-ı Kerim'i yüzünden okumasını öğreniyorlar. Bunun yanında 32 farzı, hani sokakta bir mikrofon uzatılıyor, guslün farzı kaçtır diye sorulduğunda 10 kişiden 8 kişisi maalesef cevap veremiyor. Bunu biz işte burada 4 yaşından başlamak üzere çocuklarımızın belleğine yerleştirmemiz lazım. 32 farzı ilahiler eşliğinde, müzik eşliğinde öğreniyorlar. İslam'ın şartları, imanın şartları, namazın farzları, guslün farzı, teyemmüm farzı, abdestin farzı gibi. Bunun yanında adab-ı muaşeret kurallarını öğreniyorlar. Yemek yemeye nasıl başlanır, lavaboya nasıl girilir, Allah'a nasıl şükredilir, uyurken ne denilir gibi duaları öğreniyorlar.
Söyle de
Yine bununla birlikte kıymetli kardeşlerim, değerler eğitimi dediğimiz teşekkür etme, özür dileme, şükretme gibi 25 tane başlık altındaki değerleri bu çocuklarımız öğreniyorlar. Bunları direkt anlatma moduyla değil, hikayelerle, dramalarla, tiyatro oyunlarıyla öğreniyorlar. Hakikaten zor bir alan. Hocalarımız bu alanda gayret ediyor. Ben kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Çünkü evet, Ben denetlemeye gidiyorum. Çocuklara şöyle yarım saat kaldığımızda bağırmaları, çağırmaları, sesleri vesaire zor bir görev. Kıymetli kardeşlerim, bunun yanında hafızlık kurslarımız, Yusuf Yaman Erkek Kur'an kursumuz ve Hazreti Ayşe Kur'an kursumuz, Medine Kız Kur'an kursumuz. Burada da bizim 205 öğrencimiz şu anda devam ediyor. 4-6 yaşta 385 öğrencimiz var. Elhamdülillah nasip oldu. Sizlerin Sorgun'un sahiplenmesiyle müstakil binalar yapıldı. Sultan Ali Ünal Kur'an Kursu, Bedir Baba Kur'an Kursu, Nazmiye Taşdemir Kur'an Kursu, şu anda bitmekte olan Ahmet Efendi Mahallesi'ndeki Avni İpek Kur'an Kursu, TOKİ'deki camiyi dönüştürmemizle oradaki Kur'an kursu toplamda 38 sınıfa çıkacak inşallah.
Mustafa da evde misin yoksa yazlıkta mısın? Saat 3'te Hasan al diyeceğim de.
Ve Agah Efendi, bu program yapan kurslarımız, Beğendik, Karşıyaka kurslarımız, Sorgunumuzda her mahallede bir kursumuz var.
3.30'da. Üçü çeyrek geçe alacağım. Saat 3.
Hiç kimsenin ben çocuğumu okutmak istiyorum ama kurs yok deme mazereti artık yoktur kıymetli kardeşlerim.
Aha okulda. Biz gecikeceğiz herhalde biraz.
Çocuklarınızı buralara yönlendirelim. 4. sınıfı bitirmiş hafız olmayan çocuklarımız kız erkek bize yönlendirin.
Sizin sana zahmet. Ha, üçü çeyrek geçe çıkarlar okuldan.
Onları da inşallah kurslarımızda hafız yapalım. Böylelikle hem dinimize hizmet edelim, Kur'an'ımızı öğrenelim. Vatanını seven, milletini seven, dinini seven, bayrağına bağlı güzel nesiller yetiştirelim ki geleceğe doğru emin adımlarla yürümüş olalım. Ben söz uzatmıyorum, söz bizim zamanımız değil. Çocuklarımız inşallah burayı şenlendirecek.
Ben diyorum ya yazlığa gideceğim ya, diyorum ben bir çocuğu alayım geleyim ondan sonra gidelim.
Hepinize geldiğiniz için yürekten teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
İlçe Müftümüz Muhterem Mustafa Kayış hocamıza bu güzel bilgilendirmelerinden ve veciz konuşmalarından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Allah kendisinden razı olsun efendim.